Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Galatasaray'ın bugün istatistiğine bakalım. Bakmadan önce şunu söyleyeyim. Galatasaray üç sıfır olunca o forvetlere bak, uzaydan gelmiş.
Hayır hayır. Nasıl
O orantısız güç. Ligi kapatın. Efendime söyleyeyim.
Haksız rekabet.
Şöyle, haksız, haksız rekabet. Şöyle uçuyor. Böyle kaçıyor. Galatasaray. Tamam mı?
Kim dedi bunları abi?
Bak hatta sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya abi bak
Ya ben sana çetele, ben,
Sevgili sevgili
ya
ben sana bir
yönetmenim,
sosyal medyada
kağıda yazarım da programdan sonra.
ee,
Ya bunu biz, bizim
sosyal medyada
Galatasaray değişiklik grafiğini getirme şansımız var mı?
içimizdekiler dedi sevgili Ali Naci. Bizim içimizdekiler diyor. Bak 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 biz bu sezon, bak sevgili Ali Naci bak.
ligi kapatın, haksız rekabet nasıl diyebilirsin ya?
Biz bu sezon Ajax karşısında çok kötü, rezil oynayarak bak, rezil oynayarak kaybettiğimiz ama ilk kaybettiğimiz resmi maçtan sonra yerden yere vurdular.
Değişiklik grafik dört numara.
Evet.
Bak Bülent Uslu'na getirdim ekrana.
Bakayım abicim.
Dakika yetmiş iki. Çıkan oyuncu Sinan, yerine giren oyuncu Muğdat. Galatasaray. Yıl kaç? iki bin on sekiz.
yedi Kasım.
Sonrası çıkan oyuncu Osimhen, giren oyuncu Icardi.
Ay.
Değişime bakar mısın Galatasaray'daki?
Ama Osimhen gidecek. Ocak'ta gidecek ya, onu söyleyeyim.
Ama şimdi burada uçarım, kaçarım, uzay takımıyım ben de derim.
İyi oyuncu. İyi oyuncu. Hakikaten iyi oyuncu ama gidecek. Ben zaten geçen hafta sevgili Ali Naci'ye şunu söylemiştim. Icardi ile Osimhen ikisi yan yana gelince ne olur falan. Şimdi geleceğiz. Oralara geleceğiz. Bak şimdi. Geleceğiz oralara. Şimdi üç sıfır Galatasaray olunca başladı tam tam. Tam tamcılar başladı. Yani Galatasaray bitti ya. Bu sezon artık bitti. Fener zaten kötü.
Ya daha yedinci haftadayız ya.
Beşiktaş dağılmış.
Kim söylüyor bunları ya?
Efendime söyleyeyim.
Neye göre konuşuyoruz?
Bakın şimdi arkadaşlar. Neyi konuşuyoruz? Birazdan birazdan Okan Buruk'u konuşacağız.
Abi hayır, tam tam lig bitti falan. Kim dedi abi bunları?
Birazdan Okan Buruk'un, sevgili Ali Naci, Okan Buruk'un tehditlerini göreceğiz.
Ya sen demiyor muydun? Süper Kupa finalinde sen yenmedin mi Galatasaray'ı?
Göreceğiz. Okan Buruk'un tehditlerini konuşacağız birazdan.
beş sıfır yenen yenen Beşiktaş değil mi beş sıfır?
Dur, geliyoruz oraya da. Bir müsaade edin de bir sahayı konuşalım. Bir müsaade edin.
Ya tabii ki zevkle konuşun, Galatasaray kaybetti.
Bakın şimdi. Bak bak yani şimdi <laughs> maç üç sıfır alkolik yorumlar şey yapıyor, tweet atıyor. Bülent Uslu izliyor musun maçı? Yani öyle bir coşmuşlar ki, öyle bir havaya girmişler ki hepsi mest olmuş. Hepsi şampiyonluklarını ilan ettiler. Öyle yok. Bak gerçeklere geliyorum şimdi. Biraz sahanın içerisini konuşalım önce. Şimdi istatistiklerde bugün Galatasaray'ın sevgili arkadaşlar üç şutu var. üç kaleyi tutturduğu üç isabetli şutu var. Üçü de gol oldu zaten. Tamam. Kasımpaşa'nın altı şutu var.
Bugün Galatasaray'ın gol beklentisi bir nokta sıfır altı. Kasımpaşa'nın gol beklentisi iki nokta yirmi dokuz sevgili Ahmet Ercanlar.
Evet evet. İnanılmaz bir fark var.
Evet sevgili izleyiciler.
Ya bunu izledik zaten Bülent Uslu.
Şimdi, şimdi, şimdi ikinci yarının istatistiğine geliyoruz.
İzledik bunları.
Çok çarpıcı bir şey söyleyeceğim sevgili Ahmet Ercan. Hazır mısın?
Hazırım.
İkinci yarıda Galatasaray'ın Galatasaray'ın gol beklentisi sıfır on beş.
Şutu yok. Biliyoruz bunları.
Ya sen kendi evindesin. Bak Galatasaray'ın oynadığı takımlar burada. Galatasaray oynadığı takımlar burada. on dokuzuncu sırada Adana Demirspor. on sekizinci sırada Hatayspor. on altıncı sırada Çaykur Rizespor. on beşinci sırada Gaziantep. on birinci sırada şu an on ikinci görünüyor Kasımpaşa.